Biz ama toplumun da sağlıklı olmasını istiyoruz. Onun için toplumun özellikle hastalanmadan bedenine bakmasını ve e, sağlıklı bir toplum olmasını hedefliyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın dediği gibi biz sağlıklı Türkiye yüzyılı kapsamında toplumun sağlıklı kalmasını istiyoruz. O nedenle daha proaktif, daha insanlara ulaşılabilir ve insanların sağlıklı kalmasını sağlayacak hem eğitimleri hem farkındalık programları yapıyoruz. Malum kilo boy ölçümleriyle esasında sahaya çıkarak insanlarımızın farkındalığını arttırıp onları daha sağlıklı bir beden için e, ölçümlere başladık. Ve şu ana kadar on milyon insanımızı kilo ve boy olarak ölçtük. Ama maalesef yaklaşık yüzde yetmişe yakın insanımızın fazla kilolu olduğunu, hatta bu yüzde yetmişin de yüzde yirmi beşinin obez diyeceğimiz aşırı kilolu olduğunu fark ettik. Özellikle toplumdan bu konuda bize destek vermesini, beraber bu kiloları vermemiz gerektiğini özellikle ifade etmek istiyorum. Çünkü kilo sonuçta hayat kalitesini düşürüyor, uyku kalitesini düşürüyor, eklemlerimizi bozuyor, kalp hastalıklarına sebebiyet veriyor. Ama başka bir sorunumuz daha var. Türkiye tam bundan on altı yıl evvel, iki bin dokuz yılında tütünle mücadele kanunu yapan, bu konuda da Dünya Sağlık Örgütü tarafından çok başarılı bulunan bir ülke. iki bin on dört iki bin on beş senesinde özellikle senelerine kadar bu konuda iyi bir kampanyayla, toplumun da katılımıyla sigara kullanım oranlarımızı ve tütün kullanım oranlarımızı azaltmıştık. Bunu yeniden yapabiliriz. Bugün maalesef Türk toplumunun üçte biri sigara kullanıyor. Özellikle gençlerimize ve kadınlarımıza sigara kullanım oranları artmaya başladı. O nedenle biz sigara ile ilgili yeniden etkin ve çok kapsamlı bir çalışma yapmamız gerekiyor. Özellikle sigara kullanan vatandaşlarımıza seslenmek istiyorum. Gelin hep beraber bu zararlı bedenimizi de, hayatımızı da, hayat kalitemizi de etki eden ve maalesef bizlerin yaşam süresini kısaltan bu kötü alışkanlıktan hep beraber kurtulalım. Bizler sizlere yardım için hazırız. Özellikle hepinizin sigaranın sağlığının, sağlığınıza zarar verdiğini bildiğiniz halde içmenizi istemiyoruz. Onun için toplumumuza ve bütün vatandaşlarımıza tütünle mücadelede bize destek verilmesini, yeni bir ruhla, yeni bir çabayla sigara içen arkadaşlarımızın bu illetten kurtulması için hep beraber çalışmamızı öneriyorum. Bugün sigara dediğiniz sadece insanlarımız, Türkiye'de yüz bin kişi sigaraya bağlı hastalıktan ölüyor senede.
Baktığınız zaman dünyada on yedi milyon insan dolaşım hastalıklarından her sene kaybediliyor. Onun için bu kötü alışkanlıklarını bırakmamız ve bununla mücadele etmemiz gerekiyor. Ve bunu sadece sağlıkçılar değil, hep beraber başarmamız gerekiyor.